Eninde sonunda ilan edecekler dedim. Yani beni bu kadar yalan, yani şey yalancı çıkarmamak için davrandığı için hepsine teşekkür ediyorum. Bunu bunu on bir Mart'ta ilan etseydin hiçbir kaybın yoktu. Ve bir şey söyleyeyim, bu iki günü şimdi niye ilan ettiler? Cumartesi pazara denk geliyor. Niye? Söyleyeyim mi? Havalar iyi olacak, insanlar sokağa çıkmasın diye. Yani parklara bilmem. Açık, bunun adını koyalım. Bak, temel nedeni bu. Ama bu aynı zamanda da iktidar içerisinde bir şey. Nasıl uygulanacağını görecekler. Şimdi buradan e, bu sıkı yönetim ilan edildiğinde darbe mi olsun diyenlere buradan söyleyeyim. Şimdi ya iki gün içerisinde askerler darbe yaparsa? Ya saçma sapan teorilere inanmayın be kardeşim. Aklınızı mı yediniz hepiniz? Kafayı mı yediniz ya?
Bir dakika, sokağa çıkma yasağı ilan edildi ama sokağa çıkma yasağını denet, kim denetleyecek bunu? Polis denetler.
E, polis denen askeri de, asker, asker de olur.
Yani askerlik bir durum yok değil mi süreçte? Olur mu?
E, jandarmayı da bakın sahaya jandarmayı da sürersiniz yani.
Jandarma ilçelerde de bakabilir.
Yok, jandarma genelde büyük şehirlerde görev alanı değil biliyorsunuz.
Şehirde, onu diyorum, ilçelerde olur o.
Jandarmanın görev alanı yok, hayır hayır.
Büyük,
Jandarmanın görev alanı büyük şehir sınırları içerisinde jandarmanın görev alanı yok. Daha çok şey büyük şehir sınırları dışındaki yerde uygulanıyor.
tamam işte tamam büyükşehir sınırları dışında işte ilçelerden bahsediyorum ben de ama ilde
Mesela İstanbul'da yok mesela otuz ilçede jandarmanın e, asayişe baktığı yer yok.
kim denetleyecek ki o zaman bunu? Bekçiler mi denetleyecek?
Ya şey polis bakacaktır ama asıl olay şu.
Gerçi bekçileri de göremiyoruz sokakta.
Ya Ekrem İmamoğlu bağırıyor. İstanbul'da ilan edin, İstanbul'da, hatta dedik ya demin konuşurken bir grup, güruh diyeyim, İstanbul'da iktidarını kurmak için, <laughs> devletini kurmak için ilan edilmesini isteyen diyen salaklar var.
Evet. Şey, İ B B Cumhuriyeti mi oldu değil mi?
He, bu salaklara kapak olur belki yani. Yani Ekrem İmamoğlu İstanbul diyordu. otuz e, Zonguldak, bakın Zonguldak bu il, Zonguldak büyük şehir değil biliyorsunuz. Görülen o ki e, Zonguldak'ta virüsün merkezlerinden bir tanesi.
Evet.
Görülen bu yani. İlan edilen sokağa çıkma yasağı devletin hazır olmadığını gösteriyor. Yani şey uyguluyor, aklına geldikçe uyguluyor, tehlike arttıkça uyguluyor. Bugün bin sınırının aşılmasının, bakın bir şey söylüyorum, bin sınırının ölüm, ölümdeki bin sınırının aşılması, yine devletin elinde mutlaka istatistik vardır.
Hı hı.
Ben solunum yetersizliğiyle, zatürre nedeniyle, başka nedenle ölüm oranlarının geçmiş yıllara göre bu son e, Ocak'tan itibaren çok arttığını düşünüyorum. Bu tehlike geçtikten sonra göreceğiz. Şeye ulaşamıyorum mesela ben, özellikle büyük şehirdeki E-Devlet'teki bulunan Mezarlıklar Müdürlüğü'ne ulaşarak oradaki ölüm oranlarını görebiliyordum eskiden. Şimdi göremiyorum. E, resmen kapattılar. Bir devlet niye kapatır ki? Eğer tüm bilgiler, verilen veriler doğruysa siz burayı niye kapatıyorsunuz? Neden kapatıyorsunuz?
Evet, verilerin doğru olmadığına dair birçok yorumlar yapılıyor.
Bak çok basit, niye kapatıyorsunuz?
Gerçi bizim ülkemizde bunu biz yapamıyoruz. Maalesef işte ancak böyle e, Zanka T V gibi bizim ortamlarda bunları duyurabiliyoruz. E, İngiltere'de bir muhabir bunu söyledi. B B C muhabiri. Dedi ki bırakın Boris, Boris Johnson'ın başbakanın virüs olmasını, bunlar dalavere, e, E, birçok e, kişinin e, verisi girilmedi şeklinde e, İngiltere bir muhabir bunu açıkça söyledi. Biz pek bu konuları işte sen söylüyorsun işte.
E burada da söylüyoruz canım, ne fark eder yani? İngiltere'de söylemiş de biz de söylüyoruz.
E,
Yo, başkaları da söylüyorlar. Ya bu şunu anlarım bak, devletlerin bu tür verileri saklamasını anlamlı bulabilirsiniz. Ama diyorum ki bir düşmanla mücadele ediyorsa toplumda korku salmak kötü bir şey değildir bakın. Korku insanların önlem almasını beraberinde getirir. Asıl kötü olan kaygıdır. Ya bu devlet, kusura bakmayın, bu devleti eleştirebiliriz, bir şey söyleyebiliriz ama bir aylık, iki aylık sokağa çıkma yasağının organize edip insanların ihtiyacı görülebilir bu ülkede, yapmayın. Sadece benim söylüyorum. İşte burada programa başlarken söylüyorum. Devlet ilan edecek kardeşim dedik. İddia ediyorum ki bunu konuşurken bir yığın adam küfür etti. Bakın iddialı söylüyorum bunu. Ama ilan etti şimdi. Diyorum ya, hazırlıklı değil. Bu devlet hazırlıklı olsaydı gereğini yapardı. Sadece tehlikeyi gördükçe şunu yapalım diyorlar. Karar alıyorlar. Aa, bir de şunu yapalım diyorlar. Hadi maske P T T ile dağıtalım diyorlar akıllının biri. Sonra bakıyorlar ki P T T ile olmayacak. Ya kaç bin çalışanı var P T T'nin? Neyle dağıtacaksın? Eczaneler her mahallede var. Ulaştırırsın eczaneye, depolara, depolardan dağıtırsın. İşte eczaneler diyene bir yığın küfür ettiniz. E şimdi eczanelerden dağıtılıyor. Marketlere hücum ediyorsunuz. Yapmayın yani. Neyin şeyi bu? Bakın göreceksiniz maaşları da gönderecekler. Göreceksiniz su faturalarını da iptal edecekler. Göreceksiniz kredileri de erteleyecekler. Göreceksiniz birçok şeyi yapacaklar. Çünkü ister istemez yapacaklar. Ama biz o zaman soracağız. Neden bugün de bir ay önce değil? Kimileri de çıkacak diyecek ki devletin aklından çok mu? Şimdi zamanı oldu. Hayır kardeşim. Bu devleti yöneten de bir insan. İnsan. Senin gibi, benim gibi, onun gibi. Allah'ın özel kulları falan değiller. Millet ona yetki veriyor, yönetiyor. Millet de bir gün diyor ki kötü yönettin, in aşağıya. Şimdi soru şu, AK Partili kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, seven sevmeyen herkese, oy verenlere sesleniyorum. Kardeşim on sekiz yıldır AK Parti bu devleti iyi yönettiğini söylüyorsunuz ve devlete asla laf söylenilemez diyorsunuz. Devleti yönetenlere laf edilemez diyorsunuz. Devleti eleştirmek sizin haddinize mi diyorsunuz? O zaman soralım. bin dokuz yüz yirmi üç ile iki bin iki arasında devleti yönetenler o dönem bu devleti yönetmiyorlar mıydı? Onlar devlet yönetenler değil miydi? Onlara her türlü küfürü edeceksiniz. Her türlü lafı söyleyeceksiniz. Ama işte sorun şu. O da insandı, yanlış yaptı. Bu da insan yanlış yapıyor. Devlet dediğiniz şey bir organizma ve seçimlerle biz devleti yönetecek insanlara yetki veriyoruz. Sonra da kötü yönettiniz deyip yetkiyi geri alıyoruz. Bir gün de Erdoğan'dan da bunu yapacaklar. Nasıl İstanbul'u yirmi beş yıl yönettiler?
Birincisinde önce ikna olmadılar. Bir şeyler oldu diye bir yığın komplo teorileri yaptılar. Çalındı malındı diye. Geçmişte o, onların iktidar olduğunda oyların çalındığına inanan bir kesim gibi aynı şeyleri onlar söylemeye başladılar. Sonra seçimi yenilediler. Vallahi millet gitti sandığa, bu sefer AK Parti liste Ekrem İmamoğlu'na oy verdi, sandığa gömdü. Olacağı bu. Bugün değilse yarın. Enseyi karartmaya gerek yok. İyi ki bunları yaşıyoruz. İnan, evet kötü yaşıyoruz. Ama diyorum ya, şerri görmeden hayrı görmüyoruz. Olumsuzluğu yaşamadan olumlulukla ilgili karar almıyoruz. Kendi hayatımızda böyle değil mi bizim? Bakın hayatımıza. Yanlış yaparak doğruyu buluyoruz biz. Hayatımızda hepimiz doğar doğmaz doğru mu yapıyoruz şey?
Tabii.
Okuyoruz, tartışıyoruz, konuşuyoruz, yanılıyoruz, kafamızı duvara vuruyoruz. Böyle öğreniliyor. Ne yapalım? İnanın devletlerin aklı da böyle oluşuyor. <laughs> Kusura bakmayın. Alın İngiltere ya, hani dünyayı yönettiğini iddia ediyoruz ya. Tüm komplo teorilerinin merkezi ya. Ya korona ile ilgili ne ilan ettiler? Tehlikeli bir şey bırakın denetlemeyelim, toplum buna yönelik olarak şey olsun dediler, söyle. Bağışıklık kazansın. Yani kontrollü şey dedi, kontrolsüz yaygınlık ilan ettiler. Sonra ne oldu? Yanlış, yaptığının yanlış olduğunu gördüler. Sonra kontrollü bir kampanya, ya şey sağlık politikası uygulamaya, koronayla mücadele ilan ettiler. Ama aymazlık işte. Dünyanın en komplo teorilerinin merkezi, en büyük devleti diye, her kötülüğün mer- merkezi diye gördüğümüz İngiltere. Al Amerika'da Trump Çin virüsü, Çin virüsü, Çin virüsü dedi. Şimdi Çin'de diyor ki Amerikan virüsü. Kimin virüsünün olduğunun ne önemi var bu saatten sonra? Bir tane virüs var. İnsanlara da bela verir. İnsanlık bunu ortak çözecek. Ve bakın saniyenin binde saniyenin biri kadar şey bir e, şey var. E, söyle mikro, e, mikroskop e, şey yapılmış ve koronavirüsün ya da şeyin bu tür virüslerin hareketlerini izliyorlar. Ve yakında bulacaklar. Göreceksiniz bunun ilacını da Batı bulacak, biliyor musunuz? O şeyin e, söyle e, pardon özel hemen adını da söyleyeceğim. E, çok özür dilerim izleyicilerden.
Twitter hesabı mı?
Yok. E, saniyenin yüzde bir hareketini ve vücutta nasıl bir maceraya giriştiğini izlemek için yapılmış süper makineler. Lazer sistemli yüksek çözünürlüklü mikroskoplar. Tanesi iki yüz elli binliğe üç yüz bin avro. Size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'nin hiçbir hastanesinde, hiçbir tıp fakültesinde yok. Bu kadar iddialı söylüyorum. Devletin yaptığı doğru. Dedik ya ama geç. Ama bunu keşke sağ iki günde kısıtlamaları da ben aynı zamanda da bu şuna olacak. İki günde neler yapılabiliyor, nasıl yapılabiliyor, nerede de zorluklar yaşanıyor onu görecekler. Eninde sonunda enin bak hem bir test kesinlikle hem de o pikin işte o kuluçka döneminin en zirve, bakın bu bilim kurulunun önermesidir.
Hmm, çok önemli oldu. Bu bir test. Bir deneme.
Bu kadar net söylüyorum.
Bugün mü çıktı o zaman bu aslında? Bugünkü toplantıdan sonra.
Kesin bugün, kesinlikle bugün te, çünkü bin sınırını aştık şey. Asıl tehlike bu. Biz bin sınırını aştık ve çok tehlikeli. Ve iddialı ediyorum. Bin sınırını aştık ama koronadan ölüp Daha test sonuçları çıkmadan, hastaneye gitmeden ölen insanlarımız var. Bu sayı yüksek. İşte bu bir felaket tellallığı falan değil. Bu bir gerçek. Aklı olan herkes bunu düşünür. Akılsızların işi küfür etmek gerçekleri söyleyenlere. Ne diyorduk? İri iri açıklayın dedik. Hı. Merkezini açıklayın.
Sen entübeden bahsetmiştin.
Hı. Evet. Evet.
Orada önemli. Çok önemli.
Ent, entübe çok yoğun, çok yüksek. Mesela bugünkü entübeye bakar mısın lütfen söyleyeyim. Kesin büyük ihtimalle bin rakamı şeyde vardır.
Hemen bakalım.
Fahrettin Koca'nın e, açıklamasında.
Ben onları yazmıştım. Sen şey yap, ben bulurum onu.
Ben de, yani kısaca ben bir de sorulara bakayım bir taraftan ama şunu söyleyelim.
Hı.
Yazık. Yazık yani önlemini önceden almayıp şimdi yapmak yazık yani. Söylenecek başka bir şey yok yani. Söyleyemiyorum yani.
Şimdi önemli bir analiz oldu bu. Aynı zamanda da geç kalınmıştır diyorsun ve aynı zamanda da bu bir test, deneme. Burası önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani daha geniş kapsamlı bir sokağa çıkma yasağı da geliyor diyorsun.
Çünkü ne, te, ya zaten yapılacak bir şey aynı zamanda bir test olmayacak. Nerelerde tıkanılıyor, nerelerde eksikler var, nasıl oluyor, nasıl izole ediyorsun.
Toplam entübe hasta sayısı bin altmış iki.
Bak dün dokuz yüz küsürdü. Ve bakın ben hep söylüyorum, entübe en tehlikeli yer. Bakın bin, bu ölüm sınırındaki olan insanlarımız demek bu. Yoğun bakımdaki insan sayımız büyük ihtimalle binin üzerinde. Ee, yani yaklaşık olarak tehlike sınırındaki insan sayımız iki bin kişi. Ve siz iki yüz iki yüz civarında iyileşiyor. Ama aynı zamanda hasta sayınız günlük dört bin beş yüz dört bin beş yüz civarında artıyor. Bakın olaya bakar mısınız? iki yüz iki yüz iyileşiyorsunuz, dört bin dört bin arttırıyorsunuz, artıyor. Yoğun bakımdaki ve şey, karantinadaki insan sayısı, evlere gönderdiğiniz insan sayısı son derece yüksek. Hastanelere doğal olarak yığılma olmasın diye evlerine gönderiliyor ve, ve çok büyük ihtimalle mesela ben buradan önermek istiyorum devlete. Korona tespit edilen insanlara çip takılsın, bilezik takılsın kardeşim. Bilezik takılsın.
Bunu yapan ülke var mıydı?
Ben bilemiyorum olup bilmiyorum, bakın çip takılsın.
Güney, Güney Kore galiba.
Yani bu çipin içerisinde ateşleri ölçülme olayı olsun. Takip edilsin ne hareket noktaları ne.
Yapılabilir değil mi? Bu çok zor bir şey değil bu teknolojik ortamda.
Ya şey değil mi bu şeyden, hayır şeyden bilmiyor muyuz bunu?
Telefon, bu da bir çip.
Hayır. E, e, kelepçe takarak hani evde şey yapıyoruz, e, tutuklularla ce, ceza ile ilgili ev hapsi olayını.
Evet. Evet. Ev hapsi.
İnanın ya tüm mantık bu. Gerçekten sokağa çıkmaya iki saat kala ilan ederseniz toplumda panik yaratırsınız. Böyle bir akılsızlık olmaz, olmaz, olmaz. Gece on ikide çıkacaksınız, İstanbul'da otuz bir ilde sokağa çıkma yasağı ilan edilmiştir diyeceksiniz. Bu kadar net, bu kadar akılsız olmaya gerek yok. Bu topluma panik salma hakkınız yok, yok oğlu yok, yok.
Şimdi birkaç tane konumuz daha var. Bu sosyal medya ile ilgili bir hani Türkiye'de e, korona mücadele e, kapsamında bir torba yasa düzenlemesi e, biliyorsun konuşuluyor.
Tamam.
Burada da sosyal medya ağları da bu konuya dahil edildi. Facebook, Twitter, Instagram ve TikTok gibi, e, TikTok'u da bilmiyordum bu arada yeni şey gördüm. TikTok gibi e, dahil tüm sosyal ağlar beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun kapsamına alınıyor. Buradan da diyorlar ki WhatsApp'taki o grup yazışmaları E, o e, online konferanslar gibi konulara denetlenecek. Şimdi bu sosyal medya yasağı ne anlama geliyor?
Bence hiçbir anlama gelmiyor.
Hı hı.
Bu toplumda genel korku ve kaygıyı büyütmeye yönelik.
Niye böyle algılandı o zaman?
Buna da Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Grup Başkan Vekili e, de buna dahil oldu. Nedeni şuradan dolayı. Bu tür e, Twitter'da, Facebook'ta, sosyal medyada, WhatsApp'ı siz yasaklayamazsınız. Siz ancak geçmişte yaptığınız gibi Twitter'ı kapatmayı denersiniz. Kapatırsınız yani. Anlatabiliyor muyum? Ama orayı denetleme şansınız yok. Çünkü ben Ali Tarakçı WhatsApp'ta yazışma yapıyorum. Arkadaşımla, sevgilimle, karımla, aklınıza dostumla, ne geliyorsa aklınıza. Siyasette konuşuyorum. Buranın WhatsApp benim üçüncü şahıslara verecekse niye WhatsApp kullanayım ki? Niye Twitter? Salak mı insanlar? Onun için kimseyi salak yerine koymaya gerek yok. Bu tür mantığın tamamı aslında toplumu, mesela benim bir arkadaşım e, gündüz saat bir civarında bana bir mesaj attı. Bugünden sonra WhatsApp'ta hiçbir şey yazmıyorum. Çok tehlikeli. Ben de ona mesaj gönderdim. Dedim ki ya WhatsApp Türkiye devletine niye versin seninle benim yazışmamı, Ferit'le olan yazışmamı? Yani bu salakça bir şey. Çünkü bu tür şirketler piyasa değerini ya da benim onu kullanmamın nedeni güvenilirlik üzerinden kurgulandığı için yapıyorum. Bana zorla WhatsApp kullandırmıyor ki kimse. Bana kimse zorla Twitter mesaj bölümünü kullandırmıyor ki.
Güvenilir olduğuna emin misin?
İkisini, yani şöyle bak olaya, güvenilirlik mesele
Yani devlet istese WhatsApp'ta ulaşabilir oralara.
Amerika'dan izin mi alacaksınız? Yani Türkiye Amerika'ya bir yazı yazacak. Diyecek ki Twitter ve Facebook'ta ve TikTok'taki ve bir diğer yerlerdeki Rusya'ya da bir yazı yazacak. O da kendi şirketlerine yazacak. Tüm üçüncü görüşmeler, ama görüşmelerinizi, yani Türkiye'deki seksen, işte atıyorum WhatsApp'ı kullanan otuz milyon, Twitter kullanan yirmi sekiz milyon insanın şeylerini, bilgilerinin tamamını şeye verin Türkiye. Ya akıl kârı falan değil. Bunlar aptalca şeyler. Böyle bir şey de olması mümkün değil. Sadece bu tür şeylerin mantığı aslında insanların birbirleriyle olan haberleşmesini kesmeye yönelik Ferit.